Merhaba arkadaşlar. Motorum TVS Jüpiter 125'in şanzıman yağını değiştireceğim. İhtiyacımız olanlar bir tane şöyle boş kap, 12-13 yıldız anahtar, şöyle bir huni, bir de bunda kullanacağım liqui moly 1040 yarı sentetik motor yağı. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Yani bu TVS firması, yani TVS'yi getiren UMO firması. Onun kullanma kılavuzuna baktığınız zaman 80, yani şanzıman yağı için 80W90 dişli yağ öneriyor. Ama TVS'nin Hindistan'daki kendi sayfasına girdiğiniz zaman 1040 motor yağı öneriyor. Biz de tabii ki kime uyacağız? Üretici firmaya uyacağız. Onun için 1040, yani 10.30 veya 10.40 da olabilir, fark etmez, motor yağı koyacağız. Şimdi nerelerin söküleceğini göstereceğim size. Şöyle şu an kasktan çekiyorum da. Şimdi arkadaşlar biraz şeyimiz çekiyorum. Şu vida yağ seviye hem doldurma vidası. Şu en altta görüyorsunuzdur zaten. Şurada bir vida da, bu da boşaltım. O şekilde burayı boşaltacağız. Buradan da dolduracağız. Zaten buradan taştığı zaman, dolum esnasında taştığı zaman tam seviyesinde olduğunu gösteriyor yani. Yavaştan bir sökelim. Yani kaskımızı takalım. Yani şu an tabi bana kimse yardımcı olmadığı için ben de kaska taktım kamerayı. O şekilde. Şimdi şöyle bir eğilelim bakalım. Şurada bizim bu kaçmış? Bu 13, 12 mi? 13 mi? Evet, bu 13 numaraymış. Şuradan gevşettik. Motorum şu anda 780 kilometrede de merak ettiğim için şanzıman yağını bir değiştireceğim bakalım. Evet, çıkan yağ zaten ince bir yağ. Motor yağı. Çok da öyle bir kararma yok. Hafif bir kararması var. Aynen. Biraz bekleyeceğiz.
Tabii şu en alt vidayı şuraya bir ayıralım. Bir de şunu sökeceğiz. Bu da buradan dolum yapacağız. Biraz kararmış ama yani çok da öyle aşırı bir kararma yok. Şu vidalar aynı mı? Evet, uzunluk olarak aynı. Şöyle dursun. Şuradan da takip ediyoruz. Aynen. Biraz bir bekleyelim bakalım. Mesela bende Forza da var. Honda Forza. Onun da mesela motor yağı kullanıyoruz şanzıman yağına. PCX Dio, Silverwing, Honda'nın bu tip motorlarında aynı 10W30, 10W40 motor yağı kullanılıyor. Hatta biri diyordu 50 binde şanzımanı dağıtırsın diyordu. Motorum şu an 114.000 kilometrede. Daha Allah'a şükür bir dağılma yok. Biraz bekleyelim. Yani ortalama bir 3-5 dakika bekleyelim. Ondan sonra zaten hafif şöyle de sallayabiliriz hatta. <clears throat> Şimdi şöyle de bir durum var. Bazı motorlarda 80W90 yağ kullanılabiliyor. Yani o üretici firma onu kullanıyor. Mesela TVS'de demiş ki kardeşim benim motoruma 10W30, 10W40 motor yağı koyun diyor. Biz de ona göre üretici ne derse biz de o. Motoru şöyle genel olarak kıyaslarsam motor güzel. Yani bir Çin malına göre güzel. Bazı montaj hataları var. Onları düzelttim kendim. Özellikle sele altında ve şu ön kafada montaj hataları vardı. Kabloları saçma sapan yerlerden geçirmişler. Onları bir düzelttik. Hatta onlar için ayrı bir video çekeceğim. Çünkü var arkadaşlar var, çeken arkadaşlar var da bazıları çok detaylı girmemiş.
Onun için ona ayrı bir video çekeceğim. Yani parasına göre alınabilecek en kaliteli motorlardan birisi. Bakalım. Biraz daha bekleyelim. Bunu ne için aldım derseniz de şehir içi kullanmak için, işe gidip gelmeye. Hem yakıtı da güzel. Yani 100 kilometrede 2 litre falan yakıyor yani gayet iyi. Şu bizim Forza'da 3,5-4 litre civarında yakıyor. Yani her motorun yeri ayrı diyorum. Ama gördüğünüz gibi çıkan yağ da ince bir yağ, yani 80W90 bir yağ değil. Zaten söktüğünüz zaman ya da servise söktürdüğünüz zaman yağın ince olduğunu göreceksiniz. Tabii motorun bir güzel tarafı ayarlı amortisörü var. 3 kademeli. Yani teknolojisi fena değil yani. Start stop'u var. Bayağı bilgi ekranında bayağı bir özellik var. Yani bu fiyata alınabilecek motor. Şimdi bu kadar yeter. Biraz damlıyor da bence yeterli. İlk baştan alt tıpasını takıyoruz. Evet. Alt tıpayı taktık. Bunu hafif tatlı sert şekilde, yani çok zorlamadan. Çünkü pul olduğu için gayet iyi. Şimdi kabımızı buraya getirdik. Şu delikten şöyle görünüyor mu bakayım da, görünüyor evet. Biraz daha yaklaşabilirim şöyle. Şu delikten yağımızı dolduruyoruz. Biraz daha dolduralım da. Akıyor gerçi de.
Yeter bence. Şimdi buradaki yağın bitmesini bekleyeceğiz. Hatta şöyle biraz sallayabiliriz gene de. Yani çıkan yağ da aynı. Sonuçta motor yağı, ince bir yağ. Şöyle hafif sallayabiliriz. Evet, azalmaya başladı zaten. Görüldüğü üzere. Evet. Şu an tamam. Bunu da aynı şekilde şuraya. Basit yani zaten değişimi. Şu şekilde elimizle çeviriyoruz. 13'te. Tatlı sert şekilde, çok zorlamadan. Evet, bu şekilde yağ değişimi sonuçlandı. Çıkan yağ da yani gene biraz yanık ama çok aşırı değil. Yani bu yağ bayağı bir götürdü aslında da. Sırf merakımdan hem video çekmek için yağını değiştirdim. Arkadaşlar, TVS Jüpiter'in şanzıman yağı değişimi bu şekilde. Kanalıma abone olabilirsiniz. Böyle videoları çekmemi isterseniz. Şöyle de bir şeyim var. Bana abone olan kendi kanalı varsa ben de aynı şekilde ona abone oluyorum. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.